Herkese hoş dostlarım. Yepyeni video hoş geldiniz. Hazır mısınız? Ü, dur, dur, dur. Baştan, Baştan başlatmam lazım. Baştan böyle olsun. Gün. <laughs> No baile a é pressão e na linda é perigosa.

<laughs> Bu kanalda da iki tane abone olmayı unutmayın. Bir kanalımda başlıyorum. Bir Bu kanal. Burada bir attım kanal. Burada sınırsız bir atıyorum. 20, 35. Hmm, burada da benim bir video attım bir var. burada da ara sıra 3 yıl önce gidiyor burada 4 hafta atmışım 4 hafta sonra yeni video yayın olacak burada, burada ne demişim dinleyelim Bay bay görüşürüz. Sözümüzü ya ee, yavaş yavaş baş geçeceğim. 100.000 abone olduktan sonra okulu benim yeni okul okulla arkadaşlar nasıl bir şeyler mı YouTube'ları çalacağım. Mesela Emre Ali'ye borumu. Bugün Marcin bu oyuncular ne Bir daha patch oyuncuları sen çağıracağım. Beklemede kalın abone olmayı unutmayın. Çok önemli bir YouTube olacağım. Sizlere isteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten size çok çok seviyorum. Bay bay ben kaçar. Öpüyorum ben. Allah'a meden olun. Sizi çok çok seviyorum. <laughs> bu siz en iyi <laughs> arkadaşımsınız ileride Allah kursun ölünce size birlikte bu kanalı size vereceğim. Bir fuhunlar olacak sizinle bir hediye olarak bunu vereceğim. Bekleme bay bay ben kaçar. Öptüm.